Şimdi cam tipi askı izolatörü, çift askı uygulamasını göstereceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi cam tipi izolatörler altta yerleştirilmiş durumda ve çift askı sistemi bulunmakta. Burada yapacağımız ön hazırlıkta sadece ve sadece buraya çıkmadan önce atölyemizde şu iki ürünü 5 santim ölçü, şu aradaki ölçü 5 santim olacak şekilde bindirerek deliklerini hazırlıyoruz. Burada ayrıca delik vermedim. Uygulamada çünkü başka bir ön hazırlık gerekmiyor. Bu ürünler buraya rahatlıkla uyabiliyor. Aynı şekilde kelepçemizi getirip herhangi bir kesme işlemi yapmadan boğazımızı yerleştirip direkt sıkıyoruz. Ama öncelikli olarak 5'er santim, her iki taraftan 5'er santimden işaretleyip ya da üst üste bindirip matkapla deliyoruz. Daha önce gösterdiğimiz ön hazırlık videosunda da bu var. Burada sıktığımızda işimiz bitiyor. Çift askı uygulamamız cam tipi izolatörde bu şekilde.